Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma beğeni, yorum yapınca çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun sizlerden. Bu akşam da Aytül'ümün gün arkadaşları var. İftara gelecekler. Şey için, yani gün için iftara çağırmış. Şimdi onlara şey yapıyorum. Perde tatlısı hazırlıyorum. Size de şimdi yaparken çekeceğim. Arkadaşlar, perde tatlısı yapıyorum şimdi kızlara. Bir paket hazır yufka aldım. İçine de yarım bardak tereyağı, yarım bardak sıvı yağ. Ondan sonra onları erittim. Şimdi onu böyle güzel yağlıyorum. İçine de böyle ceviz serpiyorum. Bir de Hindistan cevizi. Önce de yapmıştım. Onu çok beğenmiştiler. Hadi dedim yapayım, bir değişiklik olsun. Bunu böyle büzüyoruz. Şöyle tepsiye koyuyorum. Tatlımı kızarttım. 3 bardak şeker, 3 bardak da su koydum. Bir 15 dakika falan kaynattım onu. Onu soğuk yaptım. İlk onu yaptım. O soğudu. Şimdi de perde tatlısı sıcak. Sade bir şeyi gitti hemen, böyle çok alevli sıcaklığı. Şimdi ona hafif hafif üstüne dökeceğim soğuk şerbeti sıcak tatlıya.
Hepinize merhaba. Artık Ramazan'ın son günlerine geliyoruz. Arkadaşlarla bu akşam günümüz var. İftar günü yapacağız. Hıçkırık tuttu. Neredeyse yarım saattir, belki de yarım saatten fazladır geçmiyor. Oruçlu olduğum için su da içemiyorum. Nefesimi tutsam filan da zaten <laughs> çok bende işe yaramıyor. Şimdi patates püresi yapacağım. Bunlar sadece benim göz kararı mı denir? Göz kararı yaptığım şeyler. Yani bir tarifi filan bilmiyorum. Gözümün kararı. Şimdi patatesleri biraz şey yaptım, ezdim. Süt koydum. Şimdi minik minik kaşar koyuyorum. Kaşarları böyle biraz büyük büyük kestim ama rendelemedim yani. Erir diye düşündüm sıcağın içinde.
Şöyle bol kaşarlı, bol sütlü patates püresi severim. Sizler nasılsınız? Keşke karşılıklı konuşabiliyor olsaydık. Bayram hazırlıkları başlamıştır diye umuyorum herkes de. Anneanne bu tereyağından kesiyorum değil mi? Hı, sen de selam ver.
Aha, kes.
Ha, sen gerçi çekmişsin tatlını falan değil mi?
Aha, çektim çektim.
Çok güzel tereyağımız var. Onu da atıyoruz. Şöyle göstereyim patates püremizi. Bol sütlü seviyorum. Kaşar koydum, tereyağı. Biraz çekeceğim şimdi bunu. Şöyle tavuğumuz var. Anneannem pideye iç hazırlıyor. Yemek ister misiniz? Bir Z kuşağından yemek yapıyorum. Ben Aylin gibi yapamıyorum. Aylin okulunu okudu. Bir de onun hep yeteneği vardı. Gerçi benim de elim lezzetlidir de ben biraz açık konuşmak gerekirse beceriksizim.
Ailenin eline bile yakışıyor.
Daha sakarım. Elime çok yakışmıyor. Döküyorum. İşte taşırıyorum, kırıyorum, bilmem ne. Elim biraz sakar. Bir de hızlı değilim, çok yavaş. Şimdi patlıcanlarımızı biraz fırında pörseleyeceğiz. Deliyorum bunları. Çatalla deleyim değil mi?
Deldim deldim.
Deldin mi?
Aha.
Ne çabuk. Hiç delik yok gibi.
Deldim.
Koyar mısın?
Heh, fırına at onları.
Patlıcanları ne yapacağız? Pörseledikten sonra küçük küçük keseceğim. Yoğurt, labne peyniri karıştıracağım. Üzerine varsa biraz susamlı yağ. Tarif.
Susamlı yağ mı?
Yani yağlı susam. Susamla ya azıcık kavurup üzerine dökeceğim. Anneannem böyle yeni nesil icatları çok sevmez. Bildiği yemekleri sever.
Sevmem, evet.
Sevmez. <laughs> Şimdi mantarlarımız var. Mantarları da biraz güveçte mi yapacağız bunu?
Tepsiye atacağım fırına.
Ama güveçte lezzetli olmuş ya, birkaç güveçe yapsak sonra zaten patates püresinin üstüne koyacağız. Herkese eşit eşit.
Ama kaşıkla koyarız işte pürenin üstüne canım.
Neyse onu düşünürüz. Hurma aldım. Kudüs hurması. Büyük hurmayı çok severim. Ve gül şerbeti aldım. Güllü şeylere bayılırım. Geçen gün bir markanın gül aromalı sodasını çıkarmışlar. O kadar hoşuma gitti ki. Böyle lavantalı şeyler, güllü şeyler, içecek, yiyecek olarak değişik şeylere bayılırım.
Ben de severim ama öyle kokulu içecekleri sevmem.
Aa, asıl kokulu içecekleri çok severim. Şöyle tantunimsi. Çorbamız da şurada. Domates çorbası. Biraz et koymuş anneannem. Üstüne biraz da şey yaparız. Kaşar rendeleriz onu. Arkadaşlarım şimdi diyor ki anneanne ne yaptıracaksın değil mi bütün her şeyi falan diyorlar bana.
Buradan kanıt niteliğinde bu videoları izlerlerse görürler. Değil mi anneanneciğim? Her şeyi sana yaptırmıyorum, yardım ediyorum.
Evet.
Bütün pastırmaları kesiyorum anneanne. Tavuk biraz gözüme az geldi.
Yes.
Siz bizim yaptıklarımızı göremiyorsunuz ancak. Bunları küçük kare kare mi yapayım?
Bunlar yaptırıyorlar herhalde tavuk. Bakayım.
Böyle küçük kare kare.
Uzun uzun yap işte be öyle. Aytül, küçük küçük kare kare yapmana gerek yok. Onları sen böyle şey yap, rule gibi yap, ince ince kıy.
Ruble.
Hı hı. Uzun uzun.
Aylin'im neredesin? Kesme stillerini bilemiyorum Aylin'im.
Ah benim yavrucuğum gelse. Of.
Yarın sınav varmış, o yüzden bugün gelemiyor.
Pazar günü mü Aytül bayram?
Evet.
Akşama tatlı yapabileceğiz mi?
Tutacaksın mı hamurunu?
Gönül diyor küçücük şu kadarcık bir tepsi yapalım diyor, geleyim ben de diyor. Geldi.
Olur.
Geldi. Annesine gidecekmiş de.
Biz bol bol yapmayı severiz. Sıkıntı yok.
Bir de dedem de Halime alanlara yap bir tepsicik diyor.
Yaparız be anneanneciğim. Sevabı var. Biz anlatsana.
Hı?
Eskiden hep askeriye yapıyorduk ya.
He, askeri buraya askeriye taşındı. Ondan sonra baklava yaparken illaki bir tepsi de askeriyeye yapıyorduk. Ondan sonra he, evet yapıyordum, haşlıyordum.
Askerdeki genç çocuklara yapıyordular. Her bayram.
Bayram sabahı gelip alıyordular.
Ne güzeldi.
Baklava yapacağım deyince
Anne baklavası yiyorlar. Düşünsenize askerde.
deden de diyordu ki askerlere de yap, bize yapma askerlere yap diyordu.
Ne canım benim. Şimdi biraz bıraktık gibi o geleneği. Çünkü hem anneannem çok yoruluyor hem de öyle askere gelen gençler kalmadı burada.
Şimdi hep şey komutanlar.
Ha, komutanlar geliyorlar, yıllarca kalıyorlar.
Onların da eşleri oluyor zaten.
Aynen. Hani o genç, hani anneden uzak gurbet çocukları kalmadığı için biraz yabana attılar. Gençtin anneanne.
Gençtim tabii yavrum.
Şimdi bak ne diyorsun?
Kaç sene oldu.
Parmaklarım katlandı açamadım diyorsun.
Vallahi iki parmağımda Aytül.
Kolay mı o kadar her bayram yapmak?
Bu katlanmış böyle duruyor. Açılmıyor. Bir de bu.
Bu ameliyat olmadığın elin değil mi?
Bir de bu. Ameliyat olduğum elde de var. Bu o sinir sıkışmasından hariç bir şey o.
O kadar kötü değil ama değil mi?
O tetik parmak diyorlar ona.
Ondan sonra ay bu açıldı nasılsa bu açılmıyor. Böyle tuttum böyle pat diye açtım ama o zaman da bir sancı yaptı.
Sıktın belki de sen onu Güllü.
Gece onlar öyle sıkıp da uyudum da mı öyle kaldılar? Nasıl oldu Allah anlamadım.
Onları işte ovsan mı acaba? Bak böyle.
Şeyle mi? Kantaronla mı?
Kantaron yağı, işte ne bileyim kuyruk yağı falan çok iyi diyorlar ya.
Evet. Kuyruk yağını çok iyi diyorlar ama.
Arkadaşlarım hep şey diyor. Aytül yaşamayı seviyorsun vallahi diyorlar. Ben de bir de içimi görün diyorum. <laughs> Aslında şey çok duygusal, hassas, takıntılı, endişeli, kaygılı, her şeyin kötü tarafını gören bir insanım. Hiç öyle gözünüzde öyle canlanmıyor değil mi? Ama işte
Kendini neşelendirmesini de bil.
neşelendirmeye çalışıyorum. Gezmeye, bir şeyler yapmaya, uğraşmaya. Boş kalırsam hastalanıyorum.
Yani.
O panik atak, anksiyete bende de var. Çok fazla anksiyetem var. İlaç da kullanıyorum onun için hatta. O ilaç da biraz iyi geldi bana. Annemin rahatsızlığından sonra o ilaca başlamasam herhalde iyice tırlatırdım. Bir yandan anksiyetemin çok güzel yönlerini de görüyorum gerçekten. Özellikle işimde. Detaycılığım evet beni çok yoruyor. Ama küçücük bir şey bile kaçırmama, işte ne bileyim ilacı yaparken bile iki kere bakıyorum doğru ilaç falan. Hani bu benim çok hayatımı kurtaracak. Nazar da değmesin, Allah'ım doğruluktan ayırmasın, elimi şaşırtmasın. Ama hani beni yorduğu kadar böyle atlamadığım şeyler de var.
Babanı mesela şimdi orada illa ki baba götüreceğim götüreceğim demese babam belki de kalp krizi geçirirdi yani.
Evet. Evet, yani o konularda hayat kurtaran kaygılarımın sonuçları oldu yani. Hep görmüşümdür faydalarını ama zararları da içime oluyor işte.
Çok fazla çok fazla her şey düş.
Yönetmeyi bilmek lazım. Ne kaygısızlık iyi, ne çok kaygı. Dozunda.
Sen hepten fazla.
Ben aşırı. Özellikle çalışma arkadaşlarım dün akşam annem bir şeye kızdı, kapattı telefonu.
Sana mı?
<laughs> Bir şey söyleyince işte kaygılandığım bir şey söyleyince. Telefonu kapatınca iş arkadaşım Huri de diyor ki ah ablacığım her akşam ben onu nasıl çekiyorum bir bilsen diyor. Çok şikayetçiler benim bu pimpirikli huyumdan, takıntılı huyumdan. Onların da başın etini yiyorum çünkü arkadaşlarıma da zorum o konuda. Ama bir yandan da duramıyorlar bensiz. O Alperen gelmeyeceğim diyor yanına senin diyor. Benim takıntılarından kafayı yedirtiyorsun bana diyor.
Hı. Gene geliyor.
Gene arıyor hadi gel yanıma. Hadi bilmem ne geleyim yanına.
Evet, şimdi havuçlarımızı sotelemek için koydum. Çok az bir yağ koyacağım. Tavuk içimiz burada harika.
Tavuk içine al oradan.
Bir de hamurumuz var.
Ay kabarmış.
Oo, bayağı güzel. Pide için.
Aytül.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Köpek almışsın.
Kolay gelsin, evet.
Sağ ol canım.
Sahiplendim.
Çekeriz şimdi köpeğimizi de size. Barınağa gitti, köpek almış gelmiş. Anneannem harika oldu. Anneanne bu tavuk nasıl bu kadar azaldı ya?
Pişince öyle anne.
3-4 tane çıksa iyi.
Çıkar çıkar.
Aytül, bu ne, masa ne böyle? Arkadaşlarına özel mi?
Sunum dediğim böyle olur.
Hı hı. Kimin yumurtalarını çaldın?
Siz ben. Vallahi anne bilmiyorum, sabahtan beri bir geçiyor bir tekrar başlıyor. Nasıl yapılır bu? <laughs>
Gıcık mı? Nefesini tut derler.
Hayır şey.
Ona kadar say.
O olmuyor anne. Onu denedim, hiçbir türlü olmuyor da.
Olmuyor mu? Nasıl olacak?
Şu peçetelere bakayım nasıl.
Pow diye korkutacaksın ya da öyle bir şey.
<laughs> Korktum. Geçerse geçmiyor bak.
Dur bakalım, hemen bir kere de geçmez o.
Kasılıyorum. Hıçkırık.
Nasıl? İçine koydun. Tamam, öyle işte cepken gibi yapmışsın.
Yakacağım, yakacağım.
Evet.
Evet canlarım, videoyu editlerken fark ettim. Anneannem tatlının bitmiş halini göstermemiş. Arkadaşlarım geldi, gitti, tatlıyı yediler, beğendiler. Bitmiş hali böyle. Çok hafif, çok güzel olmuş dediler. Üzerine dondurma filan da koyulup servis edilebilir. Ben telaştan biraz unuttum. Çok çok güzel oldu. Tam oturup çay içerken elektrikler gitti. Mum ışığında oturduk, çayımızı içtik. O da güzeldi bizim için. Güzel bir ambiyans oldu. Eski Ramazanları hatırlattı. Ben seviyorum biliyorsunuz. Bahçedeydi, biraz serindi, üşüdük, içeri geçtik. Böyle kapatıyoruz. Tatlımızın da bitmiş hali böyleydi. Onu da göstereyim dedim.
Bugün bayram tatlılarımızı yaptık. Şimdi tereyağıyla tereyağı karıştırdım. Üstüne dökeceğiz. Aytül'cüm çok istedi birlikte yapalım. O her sene birlikte yapıyorduk diye çok şey yaptı ama işte bu akşam ben yalnız yaptım. Birini gene Aylin yardım etti yavrum da. Bakalım şimdi hayırlısını da bir pişirelim.
Yağlarını döktük. İki tanesini, bir tanesini de önceden dökmüştüm. Onu da fırında pişiriyorum. Şu çiçeklerin güzelliğine bak. Sarısı, turuncusu, bir de uçan pomponlardan olmuş. Bunlar bak şey, kara hindibağın çiçekleri ne kadar güzel. Bunlardan işte şey oluyor, uçan topçuklar. Birinci tepsiyi haşladık. Şimdi ikinciyi haşlıyoruz. Bunu da küçücük böyle yaptım. Halam, yaşlı halam var. Ona vereceğim. Kendi de gerçi rahatsızlaşmış bayramda ama gelen torunları, kızları yer artık. Şey.
Ne?
İyi bayramlar, bensiz bayramlar.
Niye göremiyoruz onu biz?
Kamerayı götürüyorsun da o yüzden.
He.
Sağ ol, senin de Nurten yenge. Kızım çalışıyor işte maalesef.
Evet Aygül'cüm, bu bayram birinci günü yok. Annelerini uykudan uyandıramadı. Kahvaltı da yoktu. Ama davulcuyu şimdi görünce görüntülü aradık onu, çok mutlu oldu.
Sağ ol Erol abi.
Hadi bayramınız mübarek. Bayramın ikinci gününden herkese iyi bayramlar. Hepinizi öpüyorum.
Merhaba herkese.
Benim kızım da bayramın ikinci günü anca anneannesine gelebildi.
Evet.
Birinci günü çalışıyordu. Hediyeler de top almış yaşlılara.
Hediyelerimizi topladık. Çocuklara da yapacağız şimdi.
Her şeyi de düşünür benim kızım.
Biraz yorgunum ama olsun.
Hadi bugün de idare et. Bugün halamız da vefat etti.
Hazırlandık bayramımıza.
Allah rahmet eylesin. Baklava yaptım halam hasta diyordum ya, bugün vefat etti.
Evet.
Allah.
Yaşı vardı, hastaydı da biraz.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi halalarıma, babaanneme, teyzemlere bir şeyler aldım. Şimdi de çocuklara yapacaktım. Onları yapıyorum. Bir tane çokomel. Şunların her renginden atalım. Bir tane fazla oldu. Tamam. Bir de balon koyalım.
Aytül altına bir şey koyayım ya.
Bu da büyük geldi galiba. Zımbalamak gerek bunu. Bir de şunu takalım. Öyle yapınca gösteririm. İnanılmaz bir yağmur yağmaya başladı. Ben de paketlerimi bitirdim. Koyabildiklerime harçlık da koydum biraz. Bunlar çocuklar için. Balon var. Bir şeyler var. <laughs> Bunlar da büyüklerim için. Bunları da hazırlayacağım. Elimden geldiğince böyle şeyler yapıyorum işte. Bir yazı da gördüm bu bayram. Bu harçlıklar sizin çocuklar için yazıyor. Böyle bir kız kollarını açmış, arasına da o para sıkıştırmışlar. O kartları da çok beğendim. Ama ben onları geç gördüm biraz. Bugün işten gelince bunları yapabildim. Güzel oldu. Bunlar da tatlış oldu.
Abla ne yapıyorsun?
Hediyeliklerimi hazırlıyorum. Çekirdek kolonya aldım yaşlılarımıza. Bunları da çocuklarımıza hazırladım.
Ha.
Şöyle yaptım. Harçlık hepsine koyamasam da şöyle şeker koydum. İçine bir tane balon attım. Şunu şöyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Zımbalıyoruz. Böyle. İyi bayramlar herkese. Küçüklere, büyüklere bayramlıklarım hazır arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeyim. Hep yaşı büyük ablalarım muhtemelen izliyor beni. Ablalarım, sizi seviyorum. Siz de beni sevmişsiniz. Yorumlarda görüyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bayramlar diliyorum buradan. Şöyle kendimi de göstereyim. Anneannemin kamerası biraz yakın çekiyor ama.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. Sizi seviyorum. İyi bayramlar.